Her testten en sevdiğim sorusunu çözüyorum. Part doksan altı. Arkadaşlar lütfen önce videoyu durdurup kendiniz deneyin. Sonra videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi bu soruyu iki farklı yoldan çözeceğiz. Birinci yola geçelim. Ee, bu lobutların arasında otuz santimetre olduğunu biliyoruz. Onun dışında her iki lobutun arasında eşit mesafe olduğu için şuradan şöyle bir çektiğim zaman burada bir eşkenar üçgen oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu aradaki açının altmış derece olduğunu biliyoruz. Yani buradan böyle geldiğimiz zaman şu şekilde dik bir şekilde birleştirdiğimizde aslında burada bir otuz altmış doksan üçgenimiz oluşacak. E, iki lobut arasında otuz olduğuna göre doksanın karşısı otuz ise otuzun karşısı on beş, altmışın karşısı on beş kök üçtür diyebilirsiniz. Taban otuz, yükseklik on beş kök üçten cevabın dört yüz elli kök üç geldiğini söyleyebilirsiniz. Ama ikinci yol olarak bakın bize sorduğu paralel kenarın, daha doğrusu eşkenar dörtgenin aynısından burada da var. Sonuçta dört tane lobutun birleştirilmesiyle oluşturulan bir eşkenar dörtgen bu. Dolayısıyla bu eşkenar dörtgen aslına baktığınız zaman iki tane eşkenar üçgenden oluşuyor arkadaşlar. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi? Bir kenarının karesi kök üç bölü dörttü. E bizim elimizde bundan iki tane var. Dolayısıyla bunlar sadeleşir. otuzun karesi kök üç bölü iki kalır. O da dokuz yüz kök üç bölü ikidir. Buradan da dört yüz elli kök üç cevabına ulaşabiliriz.